Sevgili izleyiciler, programımızda bildiğiniz gibi İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin birçok ilinden projeleri gezip haberlerini ekranlara getirmeye devam ediyoruz. Şimdi ise Venedik'e götürüyoruz sizleri. Yanılmıyorum değil mi Cenk Bey?
Evet, doğru. Ama İstanbul'da bir Venedik.
Evet, aynen öyle. İstanbul'a Venedik'i getiriyorsunuz aslında. Hemen arkamızda da izleyicilerimiz görüyorlar. Buraya bir Venedik inşa ediyorsunuz. Neden Venedik?
Şimdi aslında bu soruyu çok alıyoruz. Yani neden işte Paris değil de Venedik? Şimdi tarihe baktığınız zaman Venedik tarih boyunca romantizmin, ticaretin, alışverişin merkezi olmuş. Ya böyle büyük bir kompleks, mix bir proje yaptığınızda içerisinde de bir AVM, bir yaşantı varsa aslında Venedik müthiş bir fikir.
Evet.
Ve daha önce yapılmamış, Türkiye'de yapılmamış, Avrupa'da zaten orijinal Venedik var, Amerika'da da ufak bir örneği var. İşin ticari boyutuna geldiğinizde bizim yönetim kurulu eş başkanlarının bir Venedik seyahati bir anda şimşeği çaktırıyor onlara ve diyorlar ki biz bu Venedik'i İstanbul'a kurmalıyız. Çünkü müthiş bir kere bir turizm potansiyeli de var Venedik'in.
Evet.
Ama sadece kanallarıyla, gondollarıyla Venedik'i yapmayı düşünmüyoruz.
Evet, tam o geldi aklıma. Evet, bir Venedik yapacaksınız buraya. Venedik denilince ilk akla gelen şeyler dediğiniz gibi kanalları ve gondolları, ama bunların dışında neler sunacaksınız?
Evet, yani bu artık inşaat teknolojisi o kadar ilerledi ki yani kanal yapmak, gondolu İtalya'dan buraya getirtmek, gondolcuyu bile getirtmek hiç de zor değil. Fakat biz İstanbul'a aslında o Venedik'in o dar sokakları, o mağazaları, o cepheleri, o tarihsel dokusunu bir kere getirmek istiyoruz ve böyle olacak. Onun yanı sıra aslında Venedik içerisindeki sosyal etkinlikler, yaşantı olmazsa sadece binadan ve kanallardan, gondollardan ibaret. Biz o sosyal dokuyu ve yaşantıyı da getireceğiz buraya. Bu ne demek? Yani her yıl İstanbul'da da Venedik Karnavalı olacak. O San Marco Meydanı'ndaki o İtalyan kafeleri, restoranları İstanbul'da da olacak. O güvercinler İstanbul'da da olacak ve o ressamlar, o sanatçıların etkinliklerin hepsi aslında İstanbul'daki Viaport Venezia'da yaşanacak. Zaten o zaman Venedik'i İstanbul'a getirmiş olursunuz.
Tüm bunlar oldukça zor değil mi? Tamam, dediğiniz gibi hani bir projeyi konsept olarak inşa etmek kolay ama A'dan Z'ye görsel anlamda olsun, yaşantı anlamında olsun Venedik'i tamamıyla buraya getirmek zor olmayacak mı?
Çok zor. Zaten bunu Türkiye'de daha önce kimse yapamadıysa aslında inşaat olarak inşaat belli bir şekilde teknoloji gelişti.
Fakat Venedik'i buraya getirmek bambaşka bir işçilik, bambaşka bir maharet istiyor.
Karnavallar dediniz, hemen direkt rengarenk görüntüler geldi aklıma. Alışveriş merkezleri dediniz ki hemcinslerin başta olmak üzere eminim sizin de hemcinslerinizin dikkatini çekecek. Genci, yaşlısı, her kesimden insana her şekliyle hitap edebilecek bir proje yanılmıyorsam.
Tabii çok doğru. Şimdi artık İstanbul'da özellikle hafta sonları insanların en çok kendine vakit ayırdığı zaman bir yerden bir yere gitmek aslında çok zor. Hatta işkence. Şimdi yeni projelerde bir kere toplu taşımaya yakın olması projeler için avantaj. İçerisindeki yaşantı işte yaklaşık 200 mağazanın olacağı, işte sinemalarıyla, restoranlarıyla, kafeleriyle, etkinlikleriyle, eğlence merkeziyle bir Venedik düşünün. Hafta sonu bir pazar sabahı kalktınız, evde kahvaltı etmenize gerek yok. İşte San Marco Meydanı'nda ya güvercinlerle ya da bir kanal kenarında yanınızdan gondolcu işte aryalar söylerken kahvaltınızı edebileceksiniz. Öğleden sonra baktınız çocuklarla vakit geçirebileceğiniz bir ortam var. Belki onları sinemaya götüreceksiniz. Akşamüstü misafirler geldi belki. Hani evde bir şey hazırlayalım derseniz belki balkonunuzdan Venedik manzaralı bir yemek yiyeceksiniz. Ya da çok güzel bir restoranda yine projenin içerisinde akşam yemeğini tercih edeceksiniz. Belki hanımların hoşuna gidecek bu.
Evet.
Çok fazla evde zaman geçirmeyecekler. Belki ev işleriyle çok fazla uğraşmalarına gerek kalmayacak. Her şeyin ötesinde projenin içerisinde bütün sosyal yaşantınızı çözebileceksiniz.
Venedik'te bir pazar nasıl olur dersek işte böyle oluyor değil mi?
Aslında İtalya'daki Venedik'te bile bu kadar keyifli olmayacağını düşünüyorum ben. Çünkü orası turistik bir merkez. Dolayısıyla çok da fazla kalabalık. İstanbul'daki Venedik daha keyifli olacak ve daha artıları olacak.
Nedir bu artılar mesela?
Yani şöyle söyleyeyim, tabii biz Türkiye'ye getirirken buradaki artıları da düşündük. Sonuçta Venedik'in içerisindeki biz hep kampanya sloganıydı bu aslında. 4 gün 3 gece değil, bir ömür boyu Venedik veriyoruz dedik insanlara, vaat ediyoruz. Çünkü o Venedik'i yaşayabileceğiniz zaman zarfı sadece 4 gün 3 gece.
Evet.
Fakat İstanbul'da bir ömür boyu. Ve artı o Venedik'in içerisindeki eksik olan yaşantıyı da projenin içerisine koyduk. Mesela projenin içerisinde büyük bir iş merkezi ve ofis alanı da var. Dolayısıyla aslında eviniz, sosyal yaşantınız ve işiniz hepsi bir arada olabilir. Ya bir doktor olduğunuzu düşünün, bir avukat olduğunuzu düşünün. Büronuzda Venedik'te bir büronuz olabilir, iş yeriniz Venedik'in içerisinde olabilir. Bunlar farklılıklar.
Hele ki günümüz şartlarında dediğiniz gibi az önce de İstanbul'da yaşamak gitgide zorlaşıyor. Evet, her geçen gün projeleri takip etmek çok güzel. Yeni yatırımların olması veya yeni yatırımlar yapmak çok keyifli. Ama artık içinden çıkılmaz bir trafik işkencesi haline dönüyor. Siz peki lokasyon olarak buraya ulaşımı nasıl sağlayacaksınız?
Şimdi şu anda hali hazırda tramvay istasyonu var. Burada İstanbul'un birçok noktasına ulaşım aktarmalarla dahil, metrobüse dahil mümkün. Bunun yanı sıra Mecidiyeköy Atatürk Havalimanı metro istasyonu, metro hattı projenin altında şehrin hem havalimanına hem merkezine bağlantılı bir metro. Tem otoyolunun hemen yanı başında. Dolayısıyla Fatih Sultan Mehmet ve Boğaziçi köprülerine 15'er kilometre mesafede. Bu başlı başına bir ulaşım avantajı. Artı şimdi bizim bir de bir kardeş projemiz var.
Nedir bu kardeş proje?
Kardeş şöyle, kardeş birazcık daha büyük bir kardeş. Çünkü yaklaşık 90 futbol sahası büyüklüğünde Türkiye'nin en büyük eğlence merkezini inşa ediyoruz. Ve kısmetse Mayıs ayının sonunda açılacak Vialand. İşte o çocukken hayalini kurduğumuz Disneyland, Orlando'daki merkez, Vialand markası adıyla İstanbul'a geliyor ve Venezya'nın kardeş projesi, aynı grubun projesi. Bu iki projeyi birbirine bağlayacağız. Ücretsiz servisler, shuttle'lar yapacağız. Dolayısıyla bu da farklı bir ulaşım imkanı. Sadece Venezia projesinde oturmak Venezya'yı değil, aynı zamanda Vialand'ı de yaşamayı sağlayacak.
Sizi dinlerken şu geldi aklıma. İstanbul'da bu kadar lokasyon varken neden yatırımlarınızı Gazi Osman Paşa bölgesine yapıyorsunuz?
Çok güzel bir soru. Teşekkür ederiz. İstanbul aslında çok büyük bir metropol. Fakat ne yazık ki İstanbul'daki binaların %50'sinin yenilenmesi lazım.
Evet.
Ve Gazi Osman Paşa bölgesi de en büyük kentsel dönüşümden nasibini alacak bölgelerden biri. İstanbul'un içerisinde nitelikli konut artık şehrin içerisinde kalmadı. Yatırım yapmak istiyorsanız kentsel dönüşümün olduğu bölgelere yatırım yapacaksınız. İstanbul'u güzelleştirmek istiyorsanız da bu bölgelere yatırım yapacaksınız. Biz İstanbul'un dışına kaçmak istemedik. Belki zoru seçtik. İstanbul'un içerisindeki bu bölgeyi güzelleştirmek için çalışıyoruz. Dolayısıyla bu bölgede bahsettiğiniz gibi hem Türkiye'nin en büyük eğlence merkezini hem de Türkiye'nin Venedik'ini yapıyoruz.
Evet. Aslında anlattığınız şeyler oldukça keyifli yatırımcı açısından ve hep bir yatırımcı gözüyle değerlendiriyorum genelde projeleri ve aklıma gelen sorular genelde izleyicilerimizin de merak ettiği sorular oluyor. Böyle baktığımızda da sabahtan beri lokasyonu anlattık, buranın güzelliklerini anlattık ama projemizden hiç bahsetmedik.
Evet.
Buraya nasıl bir proje inşa edeceksiniz?
Kendi bünyesinde yaklaşık 2200 tane konut rezidans ünitesi bulunan, 90 bin metrekare büyüklüğünde bir alışveriş merkezi bulunan ve 50 bin metrekare büyüklüğünde ofis kompleksi ve 4 yıldızlı bir otel barındıran kendi başına bir şehir.
Evet.
Yaklaşık tamamlandığında 10 bin kişi yaşayacak burada.
Şöyle, bu kulelerin de bir özelliği var. Türkiye'de daha önce yüksek katlı kompleksler, kuleler yapıldı ama böylesine 45 ile 51 kat arasında değişen 5 tane kule hiç yapılmadı. Bunun dünyada da benzeri çok az. Ve burası deniz seviyesinden bulunduğumuz arazi yaklaşık 130 metre yükseklikte ve bu kulelerle birlikte İstanbul'a yaklaşık 290 metreden 300 metreden bakacak müthiş bir manzaraya sahip kuleler ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani biz buna şunu diyoruz, bunu da aslında burada açıklayayım. Yeni bir sloganımız var bu kampanya ile ilgili. Aslında projeyi şöyle tarifleyebiliriz. Keyfi Venedik, manzarası İstanbul.
Evet.
Yani Venedik keyfini yaşarken bütün İstanbul manzarasına da hakim bir proje.
İkisini bir arada yatırımını yapmak isteyen izleyicilerimiz nasıl sahip olacaklar bu projeye peki?
Şimdi aslında bizim son bir kampanyamız var ve bu kampanyayı tüketici yaptı, biz yapmadık. Çünkü tüketici der ki ya şu anda konut almaya gelenlerin birçoğunun mevcut hali hazırda kısa dönemde olsa bir borçları, beklentileri var. Onun dışında belki satılmaya bekleyen eski evleri var ki yeni bir yatırıma girsinler. Biz de tüketicinin bu talebini geri çeviremedik ve sadece %5 konut bedelinin %5'ini ödeyerek taksitlerin bir yıl sonra başladığı bir ödeme planıyla çıktık karşılarına ve müthiş tuttu.
Evet.
Ve şu anda yaklaşık Viaport Venezia projesinde %66-67'sini sattık projenin, 2200 dairenin. Bu kampanyanın desteğiyle bu sene sonunda %90'lara ulaşacak.
Evet, kalan daireler peki ne kadar kaldı tahminen?
Şu anda projemizde yaklaşık %30 civarında projenin %30'unun satışı bekliyor. Fakat bunları da zaten bu yıl içerisinde satışını tamamlayacağız. Bu kampanyanın da etkisiyle özellikle şu an sezondayız gayrimenkulde ve yaklaşık 100 daire ortalamayla Venezia projesi her ay satış gerçekleştiriyor.
Evet.
Herhalde Türkiye'de de en yüksek satış değerine olan sahip projedir. Bu şunu gösteriyor, iyi bir şey yaptınız mı, iyi bir şey sundunuz mu mutlaka karşılığını buluyor. Biz de bundan bayağı keyifliyiz.
Evet. Az önce de dediğiniz gibi İstanbul'u aslında biliyor. Artık lokasyon olarak oldukça bilinçlendik şehirde yaşadığımız için. Dediğiniz gibi yatırım yaparken de genelde kentsel dönüşüm bölgelerine yatırım yaptığımız zaman hem fiyat açısından daha uygun oluyor. Yanılıyor muyum?
Çok doğru. Şimdi İstanbul, geçen gün bir seminerde, bir eğitimde, Amerikalı bir eğitmen eşliğinde şöyle bir bilgiye sahip olduk. İstanbul, dünyada yaşanılabilecek 28 şehirden biri.
Evet.
Ama Fiyat sıralamasında da 28. Yani düşünün, dünyadaki ilk 28 şehirden biri, fakat fiyatı da en sonda. Bu demektir ki İstanbul marka olarak değerine kavuşsa bile ya da marka değerini yavaş yavaş buluyor olsa bile fiyat olarak, rakam olarak bu değerin çok gerisinde.
Evet.
Önümüzde kat edecek daha önümüzde 28 tane şehir var. İlk 5'e, ilk 10'a girebilecek kalitede bir şehir olacak İstanbul önümüzdeki 5-10 sene içerisinde. Dolayısıyla yatırımcı herhangi bir projeden güvenebileceği, herhangi bir projeden bu aşamada, inşa aşamasında daire aldığı zaman mutlaka kazanır.
Evet, kazanacaktır dediğiniz gibi çok doğru ama ne kadar sürede ne kadar kazanacak mesela?
Şimdi biz Viaport Venezia projesine başlarken dedik ki yatırımcıya, bu projeden daire alanlar %100 prim kazancını elde edecek. Şu anda yolun yarısındayız. Viaport Venezia projesi lansmanından bugüne yaklaşık %35, %40 prim kazandırdı yatırımcısına ortalama. Şu an yolun yarısındayız. Bugünden konut alanlar da yaklaşık %50, %55 projenin teslim tarihi 2014 sonuna kadar prim yapacak.
Evet, baktığınız zaman da çok az bir zaman kalmış. İnşaatı da izleyicilerimiz şu an ekranlarının başında görüyorlar. Devam ediyor. Ne kadarındasınız peki inşaatı?
Şu anda inşaat çok hızlı devam ediyor ve yaklaşık bu yıl sonunda, 2013'ün sonunda bütün kaba inşaatımız bitmiş. Biz bir yandan cephele çalışmalarına, iç çalışmalara da başladık. 2014'ün sonunda da biz şunu istiyoruz, planımız bu. Bütün projeyi bir anda teslim edeceğiz. Yani AVM'siyle, ofisiyle, oteliyle, konutlarıyla hepsi bir anda açılacak ki, ya biliyorsunuz konutlara teslim ediliyor ama içerisindeki sosyal alanlar arkadan geliyor ve bu yaşantının geç başlamasını sağlıyor. Biz hepsini bir anda açacağız. Yani anahtarlarını aldığı zaman bizim müşterilerimiz, misafirlerimiz, ev sahiplerimiz Venedik'teki San Marco Meydanı'nda kahvede içebilecekler.
Evet. Röportajımızın sonlarına doğru gelirken İstanbul manzaralı Venedik için neler söyleyeceksiniz?
Valla burası bir tanıtım ofisi. Bunu ben her röportajda da söylüyorum. Ben izleyicilerinizi, akıllı yatırımcıları bu ofise bekliyorum. Daire almak için değil. Cumartesi, pazar günleri bizim burada barbekü etkinliklerimiz var. Buyursunlar, bizim misafirimiz olsunlar ve İstanbul'a 2014'ün sonunda nasıl bir Venedik kurulacağını görsünler.
Evet, hazır değinmişken çok güzel de bir bahçe hazırladınız buraya gelecek müşterileriniz için. Hatta orada birçok organizasyonda hafta sonları güzel organizasyonlarda gerçekleştiriyorsunuz. Yanılmıyorsam yakın dönemde de bir kat hazırlayacaksınız, örnek kat. Daha önceki röportajlarımızda bunu söylemiştik izleyicilerimize, değil mi?
Evet, çok doğru. Şu anda tüm hızla hazırlıkları sürüyor. Bütün katı, bütün yaşantıyı görebilecekleri bir örnek katımız olacak. Zaten bunu da inşallah sizin aracılığınızla anons ederiz. Bahçemizde de örnek yaşantıyı sunuyoruz onlara.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun aktardığınız tüm bilgiler için.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, programımız kaldığı yerden devam ediyor.